Audio Jungle.
Eşitsizliğin ikinci videosuna hoş geldiniz. Burada çok güzel altı tane soru çözeceğiz. Gerçekten orijinal altı tane soru çözeceğiz. Eşitsizlik sistemini kavrayacağız. Eşitsizlik bir tane grafik içerisinde verilirse ne yapacağımızı göreceğiz. Bir de bazı özel tanımlı fonksiyonlar eşitsizliğin içerisine girerse ne yapacağız? Onları çözeceğiz ve eşitsizliğin canını okumuş olacağız sizinle beraber. Tabii biz videoya geçmeden önce her zamanki gibi ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone oluyorsunuz. Beğeniyorsunuz ve lütfen arkadaşlarınıza da tavsiye ediyorsunuz. Bu kanalı beraberce büyütüyoruz. Haydi bakalım. Eşitsizlik. Videoyu izlemediyseniz bir önceki videoyu lütfen izleyin ama, tamam mı? Onu izleyin. Böyle bir yerlerde olacak. Şimdi koyarım onu ben burada bir yerlere. Onu izleyin lütfen. Ondan sonra buraya gelirseniz daha iyi olur. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bulunuz. Bak üç x eksi altı bölü x artı dört küçüktür iki, bir eksi x küp bölü x artı beş büyük eşittir sıfır. Şimdi her iki eşitsizliği tek tabloda çözeceğiz. Bak dikkat edin. Ama önce eşitsizlikleri kendi içlerinde köklerini ayrı ayrı bulmamız lazım. Şimdi bunu kendi içinde değerlendireceksen burada küçüktür iki demiş. Önce bunu bir tarafını sıfır yapacak formata dönüştürmem lazım. Hadi yapalım bak şimdi şunu. üç x eksi altı bölü x artı dört eksi iki küçüktür sıfır dedim. Hadi bunu biraz düzenleyeyim. Köklerini bulduktan sonra burayı tekrar sileceğim hemen. Bak hiçbir şey yapmayacağım burada. Şuradan üç x eksi altı eksi iki x eksi sekiz bölü x artı dört küçüktür sıfır. Sonra bir tık daha hadi devam edelim. Buradan x eksi on dört bölü x artı dört küçüktür sıfır. Bak şimdi bunu şurayı sileyim, şunu yazayım sadece. X eksi on dört bölü x artı dört küçüktür sıfır. Şimdi bunu bu hale getirdikten sonra hemen bir hızlıca kontrol edeyim, işlem hatası olmasın. Eksi iki x eksi sekiz, üç x eksi iki x bir x olur. Eksi on dört x artı dört tamamdır dedik mi? Dedik tabii ki. Burayı silelim şimdi. Şimdi köklerini bulabiliriz. Bunun köklerine bakarsanız bir tanesi on dört, bunun köküne bakarsanız eksi dört. Şunun köklerine bakalım bak şimdi. Bunun reel köklerine baktığında sadece bir var şurada. Bir tanesi bir, bir tanesi de eksi beş. Ne yapacaksın? Hiç dert yapmayacaksın. Her şey yapacaksın ama dert etmeyeceksin. Niye dert etmeyeceksin? Çünkü biz burada bu işleri halledeceğiz. Çözeceğiz. Hepsini çözeceğiz. Rahat olun şimdi. Bütün problemlerimizin üstesinden geleceğiz. Köklerimizi yazalım. Köklerimiz neler? Eksi beş, bir, dört ve on dört ve eksi dört. Eksi beşi böyle bir koyduk buraya bak. Eksi beş burada. Hepsini yerleştirdik küçükten büyüğe doğru. Eksi dördü koyduk. Sonra biri koyduk. Sonra on dördü koyduk. Bunları götürüp ayrı ayrı böyle eşitsizlikleri de çözüp sonra gelip ortak çözüm kümesini bulmaya çalışanlar falan var ama gerek yok. Gerek yok. Niye gerek yok? Şimdi ben sana söyleyeceğim. Burayı çizdik. Bir tane daha çizgi attım. Niye bir tane daha çizgi attım? Çünkü elinde benim iki tane fonksiyon var. Mesela bu fonksiyona f fonksiyonu diyelim. Bu fonksiyona g fonksiyonu diyelim. F fonksiyonu bu olsun. G fonksiyonu bu olsun. Buradan ben tekrar şu anda renk değiştirmek istedim. Değiştirdim. Şimdi f'in kökleri neler? F'in köklerine bak. F'in kökleri bir ve eksi beş. Ha, birin içine şöyle nişaneyi tak. Eksi beşe nişaneyi tak. Bak nişanelerin için taktığımızı şimdi daha iyi oturtuyoruz değil mi? Sistem verildiğinde neye nişane takacağımı bilelim. bir ve eksi beştir f'in kökleri. Onun için sadece bunlara nişane taktım. Sonra gel şimdi diğerinin kökleri on dört ve eksi dört. Eksi dört ve on dört. Bunlara da taktım nişanelerini. Bitti. Tamam mı? Tamam. Şimdi gel F'i ve G'yi kendi içlerinde ayrı ayrı çözüm kümelerini incele. F'e bak. X küpün işareti eksi. Burada artı. Eksinin artıya bölümü eksi. Demek ki eksiyle başlayacağım. Bak şimdi. Eksi. Buraya geldim, artı mı olacak burası? Hayır. Niye hayır? E çünkü F'in köküne kadar devam etmeliydim. F'in köküne bir. Eksiyle devam edeceğim buraya kadar. Buraya gelince işaret değişecek. Artı olacak. Burada yine devam edecek. Çünkü eksi beşe kadar devam etmeliyim. Artılarla geldim. Sonra burası oldu eksi, sana bitti. Hatta gel f'in neresini tarayacağımı ve ne yapacağıma da karar vereyim, sonra ilerleyeyim. Bak eşitlik olduğu için şuradaki payın kökünün içi taralı olacak. Paydan iki tarasız olacak. Tarasız. Tarasız ne oldu ya? Eksi beş tarasız, bir taralı. Al sana bir taralı. Nereye alacağım? Büyük eşit sıfır alacağım. Büyük eşit sıfırı da alayım şöyle. Büyük eşit sıfır şurası. Yani şurayı almam lazımmış. Tamam. Bu kalsın bir tarafta. Sonra devam ediyorum. Devam ediyorum şuna. Bunun köklerine artı, artı, artının artıya bölümü artı. Bak artı. Geldim hemen köke denk geldim. Eksi, eksi, köke denk geldim. Artı, artı. Nereyi tarayıp nereyi taramayacağım, nasıl karar vereceğim? Buraya bakacağım. Eşitlik yok ya. Oh rahatım. Eşitlik yoksa hiçbir şey taramama gerek yok. Tamam. Nereye almam lazım? Küçüktür sıfırı. Küçüktür sıfıra bakarsan, hadi madem yeşille ilerliyorduk. Yeşille ilerlemeye devam edelim. Küçüktür sıfır. O zaman buraya alacağım ve buraya alacağım. Başka var mı alacağım yer? Yok. Tamam. Her ikisinin de ortak olarak tarandığı yer neresi? Her ikisinin de ortak olarak tarandığı yer burası bak. Şu ikisinin ortak olarak tarandığı yer burası. Şimdi ortak çözüm kümesi yazabilirim artık. İkisinin de ortak olarak tarandığı yer burası ve burası. Bak şimdi. Bu çizgi dahil mi? Bu çizgi normal şartlarda F'ten kaynaklı olarak dahil. Sıkıntı yok ama G'de sorun çıkıyor. Bak G'de dahil değil. O zaman bu çizginin sahip olduğu sayısal değer dahil olmayacak. Yani eksi dört dahil değil. Virgül.
Bu çizgi, bu çizgi dahil mi bakıyorum, burada sorun yok. Buraya geldim, burada da sorun ortadan kalkmış. O zaman bir dedim, köşeli parantez. Bitti. Bu kadar net. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini buldun mu? Buldum. Ne soruyorsun? Ne sorarsan sor. Eşitsizlik sistemini sağlayan doğal sayılar nelerdir? Tam sayılar nelerdir? Tam sayıların toplamı nedir? Doğal sayıların toplamı nedir? Zıkkımın kökü. Ne sorarsan sor. Her soruna ben senin çok rahatlıkla artık cevap verebilirim. Niye? Çünkü çözüm kümesi elimde var benim. Çözüm kümesi varsa dert yoktur. Şimdi tamam. Eşitsizlik sistemini bak, hatta mesela bir şey daha söyleyeyim sana. Bir, bir mesela şöyle bir şey alayım burada kabaca. Yani e, her iki sistemin de kökü olabilir mi bir sayı mesela? Olabilir tabii ki. Bak şimdi bir şey söyleyeyim mesela. Sadece sistemleri yazmayayım da sistemlerin köklerini mesela. F sisteminin kökleri bir, eksi bir olsun. Eksi bir, artı bir, üç, beş olsun salladım. G'ye geliyorum. Hatta mesela bak üç burada çift katlı olsun. F için konuşuyorum. Çift katlı olsun. G'ye geliyorum. Eksi beş, bir, üç, beş ve altı olsun. Şöyle. Bak şimdi. Şunu söyleme aman ha. Ya hocam burada F'te mesela bir vardı. Burada da bir tane bir geldi. O zaman bir çift katlı kök müdür? Hayır. Olmaz. Niye? Çift katlılık kendi içinde değerli. Yani F'in kendi içinde, G'nin kendi içinde değerlendirilecek bir şeydir. Burada üç çift katlı kök. E burada bir tane daha üç geldi. O zaman tek kata mı dönüştü? Hayır, tek kata dönüşmedi. Çünkü sistem her eşitsizlik kendi içinde değerlendirilecek. E hadi bunun çözüm kümesini, bunun çözüm kümesini siz bulun ya. Ben bunu bulmayayım. Size ödev olarak bırakayım bak. Kökler bunlar olsun. Şunları yerleştirin. Çözüm kümesini yazın bakalım. Bu sizin bir ödeviniz olsun. Bulun, yoruma yazın. Yorum kısmına yazmanız yeterlidir. Tam çıkmalık örnek. Yorumlara döneceğim. Kesinlikle bakacağım yani. O yani doğru yapıp yapmadığınızı onaylarım ben oradan. Eşitsizliğin gerçel sayılardaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bak şimdi kök bulacağız. Şunun kökü nedir? iki. Hemen buldum. Bunun kökü nedir? Eksi üç. Bir önceki videodan biliyorsun ki bu çift katlı. Çünkü üzerinde iki var. Bunun köküne bak. Bunun kökü yok. Çünkü x kare artı bir devamlı pozitiftir. Tamam. E geldim burada hocam bir şey daha var. X artı ikinin köküne mi bakacağım? X artı iki eşittir sıfır. X eşittir eksi iki. Hadi oradan. Olmaz. Niye? Çünkü bunun, bunun işaretine bakıyorsun. Bunu hiçbir zaman sıfır yapan bir değer yok. Yani iki üzeri x artı iki her zaman sıfırdan büyük bir ifadedir. Nasıl bunun köküne bakmıyorsan, bunun bir reel kökü yok diyorsan aynı şekilde bunun da kökü yoktur. O zaman buna da bakmaya gerek yok. Buraya da bakmıyorsun, buna da bakmıyorsun. Sadece şuralar benim için yeterli. O zaman hemen bunları yerleştir. İki tane kök çıktı. Biri eksi üç, hatta buna çift çizgi alalım. Şöyle eksi üç, bir diğeri de ikidir. Tamam mı? Tamam. Sonra ne yapıyorum? Küçüktür diyeceğim ama önce işaret belirleyelim. Artı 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 ile devam edeceğim. Artı, eksi, eksi. Nereye alacağım? Bu eşitlik olduğu için payın kısmını dahil ediyorum. Şimdi ha şunu da şöyle işaretleyelim. Şöyle renk değiştireyim hatta buradan. Payın kökleri. Eksi üç de payın köküdür.
Artı iki de payın köküdür. Bak şimdi. Çözüm kümesi neresi olacak? Küçüktür sıfır olacak. Doğru mu? Doğru. Küçüktür sıfır. Şurası olacak. O zaman eksi sonsuz iki olacaktır. iki dahil mi? Pek tabii ki dahil. O zaman köşeli parantez. Eksi sonsuz iki. Eksi üçe bakarsanız eksi üç içi taralı olduğu için çözüm kümesine dahil edilmesi lazım. Zaten dahildir. Tamam mı? Tamam. Burada sana çok önemli bir soru sorayım. Burası küçük eşit değil de büyük eşittir sıfır deseydi çözüm kümesi ne olurdu acaba? Ne olurdu? Bunu lütfen bul. Bunu sen kendin bul ve yaz yorum kısmına, tamam mı? Gel. Buraya geldik. Şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Bunun grafiği verilmiş. Tamam, sıkıntı yok. Eşitsizlik çözüyoruz. Hemen kökleri inceliyorum. Fx bir kalsın. Şuna bakalım. Şunun köküne baktım. sıfır. X eşittir sıfır çift katlı kök. Bu çift katlı kökü nasıl böyle saçma bir yıldız yapıyorsun hocam ya? Şöyle yapalım. Neyse yine olmadı ama olsun. Bunun köküne bakıyorum. X eşittir eksi dört. İki tane kök buldum. Tamam. Bak bütün sistem hep aynı. Mantık aynı. Eşitsizliğin bir tarafı sıfır mı? Sıfır. Sonra neye geliyorum? Grafiğe geliyorum. F'in köklerini bulacağım. F'in kökleri neler? Bak. F'in köklerinden bir tanesi eksi beş. X eşittir eksi beş ve bu eksi beş çift katlı kök. Bir tanesi üç. X eşittir üç ve tek katlı kök. İşaret değişiyor. Bir tanesi altı ve tek katlı kök. İşte bitti. Bunları hepsini aynı tabloya yerleştirmek suretiyle çok rahatlıkla soruyu çözeriz. Yapalım. En küçük köküm ne? Eksi beş. Eksi beşi yazdım buraya ve çift katlı olduğu için böyle bir tane nişaneyi taktım buraya hemen. Eksi beş gitti. Sonra eksi dört var, tek katlı kök. Şu gitti, bu gitti. Sonra sıfır var, çift katlı kök. Şöyle, şunu da şöyle takalım. Sonra bu gitti. üç ve altı bunlar tek katlı kökler. üç ve altı. Tamam. Bunları yerleştirdim. Sonra yapmam gereken eşitsizliğin genel işaretini belirliyoruz. Bak eşitsizliğin genel işaretini belirlemek için en grafikten belirleyeceğim ya, dikkat edin bakın şimdi. Önce alt tarafa bakalım. Alt tarafa baktığımızda artı artı. Bunun işareti artıdır. Tamam mı? Alt tarafın işareti artı. Şimdi buraya geliyorum. Bu grafiğin işaretini belirlerken buradaki kök var ya, altının sağından başlayarak çünkü işaret belirleyeceğim. Altının sağında grafik nedir? Bak dikkat edersen altının sağında grafik hep pozitif sonuçlar veriyor bana. Hep pozitif. O zaman f artıdır. Yani en sağdan başlayarak geleceğim için altının sağında grafik artı olduğu için f'in işaretini artı alarak devam ettim. Artı, bunun işareti artı. Artının artıya bölümü de artıdır. Şimdi ne olacak? Buraya artı koydum mu? Koydum. Artı, eksi, artı, çift kat olduğu için artı, eksi, çift kat olduğu için eksi. Sonra nelerin içini tarayacağım, nelerin içini taramayacağım ona karar verelim.
Paydaların kökünün içini tarama, pay kısmını tara. Paydaya bakarsan burada eksi dört var, burada sıfır var. Eksi dördün ve sıfırın içi boş kalsın. Diğerlerini tarayabilirsin. Taradık. Ah, işte burayı taradım sana. İşte burayı taradım sana. İşte burayı taradım sana. Al sana. Gel şimdi çözüm kümesini yaz. Ama nereyi? Küçük eşit sıfır demiş. Küçük eşit. İşte şurası ta buraya kadar, sonra burası olacak. O zaman çözüm kümesi. Eksi sonsuzdan eksi dörde. Eksi dört dahil olmadığı için açık aralık, açık aralık, birleşim altı üç arası. üç altı arası, her ikisi de köşeli. Niye? Çünkü aralar dahil. Tamam mı? Tamam. Peki şöyle olsaydı, şöyle olsaydı, hani öyle olur muydu? Olurdu. Yani ne demek istediğimi anladınız. Eksi sonsuzdan eksi beşe, yani şöyle de yazabilirdin. Eksi sonsuzdan eksi beşe, eksi beş ama dahil, bak şimdi dikkat et, dahil, şöyle köşeli parantez. Birleşim, şunu şöyle de yazabilirsin ama eksi beşten eksi dörde burada köşeli alırsın ama anlamlı olmaz. Yani hem buraya hem buraya dahil olmaz. Bir tarafa dahil edip bir tarafa dahil etmesin eksi beşi daha güzel olur. Son olarak birleşim üçten altıya dersin. Şöyle köşeli. Şimdi burada bir şey daha söylemek istiyorum sana. Mesela bu x kare burada değil de yukarıda olsaydı, bak yukarıda olsaydı, hani bir önce sana bu ödev olsun dedim, bir göz kırptım ya, ona ipucu veriyorum. X kare yukarıda olsaydı, yukarıda olsaydı o zaman tek yapmam gereken, bura hep aynı. Her şey aynı olacaktı. X kare yukarıda olsaydı her şey aynı olacaktı. Sadece buranın içini dolduracaktım. Buranın içini doldurunca o zaman çözüm kümesi yaz dersem ne yapacaktın? Tamam burayı aldın, okey. Tamam burayı aldın, okey. Ama sıfırı da dahil etmen lazımdı. O zaman birleşim sıfır diyecektin. Birleşim sıfır diyecektin. Tamam mı? Yani x kare yukarıda olsaydı çarpı şöyle x kare çarpı fx olsaydı o zaman böyle olacaktı. Bu da herhalde muhtemelen galiba yüksek bir ihtimalle anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Geldik. Müthiş böyle gergin bir soruya. Bizi gereceğini düşündüğümüz bir soru ama hiç gerilmeyeceksiniz. Rahat olun. Rahatlatacağım ben sizi şimdi bak. Eşitsizlik sistemi ayrı ayrı köklerini bulun. Şunun köklerini bulun. Bunun kökleri eksi üç artı iki mi bak? X eşittir üç, x eşittir eksi iki. Bura tamam mı? Tamam. Şimdi gel alt tarafa. Paydanın köklerine bak. Paydanın köklerine bakarsanız burada bir tane sıfır, bir tane eksi dört var. X eşittir sıfır. Hemen sıfıra şöyle bir işaret koyalım. X eşittir eksi dört. Tamam. Sıfırın çift katlı olduğuna karar verdik. Burası tamam, bir tarafa dursun. Şimdi buraya geldim. Bak şimdi. Çok dikkat et. Buraya geldiğimde, buraya geldiğimde ben şu köklü ifadeyi ve mutlak değer özel tanımlı fonksiyon olduğu için ben şahsen genelde dikkate almam. Bunları en son değerlendiririm. Bak bence sen de öyle yap. Bunları hiç dikkate alma. Dikkat alma. Şurayı sadece inceleyelim. iki ve eksi dört müdür? X eşittir iki ve x eşittir eksi dört. Tamam. Şimdi gelelim burayı bir tabloya yerleştirelim. Bak şunun ikisini sonra konuşacağım ha, dikkat edin. Unutursam hatırlatın bana. Nasıl hatırlatacaksınız ama bilemiyorum. Yine de hatırlatın siz. Kökleri yerleştir. Eksi dört. Bak şimdi. Eksi dört.
Eksi dört. Buraya F diyelim, buraya G diyelim. Mesela bu F olsun, bu G olsun. Şöyle F G. Eksi dört kimin kökü? Eksi dört hem F'in kökü hem G'nin kökü. Her ikisine de nişane taktım. Taktım. Şunlar gitti. Şu gitti. Sonra eksi iki var. Eksi iki aldım, buraya koydum. Eksi iki kimin kökü? Eksi iki sadece F'in kökü. Tamam. Sonra bunu çizdim. Ne geldi? iki geldi. iki kimin kökü? G'nin kökü. Şuraya taktım, buraya takmadım nişaneyi. Sonra üç. üç kimin kökü? üç de nereden geldi? F'ten geldi. Bunun kökü. Buraya takmadım. Tamam. Şimdi burayı hallettik mi? Hallettik. Şimdi gel, gel işaret belirle. F'in işaretine baktığınızda renk değiştirelim biraz. Hep kırmızıya boğulmayalım. Artı, artı. F artıyla başlıyor. Artı, eksi, eksi, artı, eksi. Bura tamam. Ha burada şeyi unuttuk. Sıfırı unuttuk. Bir dakika, sıfırı unuttuk. Ah. Sıfır. Sıfır kimin kökü? Sıfır çift katlı olduğunu unutma. Sıfır sadece F'in kökü. Buraya sıfırı aldım. Çift katlı olduğu için şöyle şuraya kadar çizsem yeterli olur herhalde. Çift katlı olup ve F'in köküdür sadece. Bunu da yerleştirdim. ikiye geldim. iki kimin kökü? ikiye baktığınızda G'nin, G'nin kökü. Şuraya bir işaret koydum. Sonra üçe geldim. üçü de yerleştirdim. üç kimin kökü? Bakarsanız F'in kökü. Tamam. Bunu da yerleştirdik. Okey, iş bitti. Şimdi gel işaret belirleyelim teker teker. F'in ve G'nin işaretlerini belirleyeceğim. F'in işaretine artının artıya bölümünden artı gelecek. F artı, eksi, eksi devam ediyorum. Çift kat olduğu için eksi devam ediyorum. Artı, eksi. Şimdi F'e gidelim. Neyin içini tarayacağım, neyin içini taramayacağıma karar verelim. F'e baktığınızda eşitlik olduğu için payın köklerinin içi taranacak, paydanın kökleri taranmayacak. Bence paydadan ilerleyelim. Paydanın köklerinde sıfır ve eksi dört. sıfır ve eksi dört dışındakileri tara. sıfır ve eksi dördü tarama ama şunu tara ve şunu tara. Tamam, bunun ikisini taradık. Okey, çok güzel oldu. Şimdi gelelim G'ye. G'ye bak, artı artı, bak bunlara hala dokunmuyorum. Az sonra dokunacağım onlara. Artı artı. Dolayısıyla burası artı artı değil mi? Artıyla devam ediyorum. Eksi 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 artı. Nereye alacağım? Büyüktür sıfır alacağım. Büyüktür sıfır alacağım. Ha dur, nereye alacağımı yukarıda karar vermemiştim. Neyse fark etmez. Hadi burada karar verdik. Farklı bir renkle alayım. Şöyle yeşil alayım. Mesela burada büyüktür sıfır olan yerleri alacağım. Büyüktür sıfır bak. Bir şurası, bir de şurası.
G, F'e geldiğimizde küçüktür yerleri alacağız. Küçüktür. Bir şurası olacak. Bir şurası şöyle. Şurada var. Tamam, burayı aldık. Yalnız dikkat et, burada G'de eşitlik olmadığı için hiçbirinin için taramadığımı da gözden kaçırma. Tamam mı? Tamam. Şimdi işim hala bitmedi aslına bakarsan. G'yi biraz daha tahlil edebilirim bak. G'yi şimdi tahlil edeceğim. Dikkat edin. Bir kere şu, şu ifade her zaman pozitiftir. Yani mutlak değer iki x eksi altı her zaman pozitif olduğu için bunu hiç şablona koymama gerek yok. Ama paydada olduğu için bunu sıfır yapan kökü çözüm kümesine koymayacağım. O aklımın bir tarafında dursun. Yani şöyle, x kesinlikle üç olmamalı. En son çözüm kümesini yazarken eğer üç oluyorsa o üçü çıkaracağım. Aklımda dursun bir taraftan. Bir de buraya geliyorum. Şu ifadenin bir kere kendi başına köklü ifadenin kök x artı ikinin tanımlı olması için x artı ikinin büyük eşit sıfır olması lazım. Ama burada eşitlik olmadığı için şu eşitliği de kaldıracağım. Yani x'in büyüktür eksi iki olması lazım. Aslına bakarsan g fonksiyonuna geldiğimde sadece eksi ikiden büyük olan yerlere dikkate alacağımı bileyim. Bu aklında dursun. Zaten eksi ikiden büyük olan yerler dediğimde bak eksi ikiden büyük olan yerler şuralar olduğu için bir kere burası iptal. Benim burayla artık işim yok. Çok güzel oldu. Bu tarafta işim yok. Eksi ikiden büyük olan yerlere dikkate alacağım G için. Tamam. Şimdi buraları oturttuktan sonra konuşalım. Ortak olarak taradığım yer neresi? Sadece burası ortak olarak taradığım yer. Sadece burasıysa o zaman iki ile üç aralığı diyeceğim. iki dahil mi? Bundan dolayı dahil değil. üç dahil mi? Bak şimdi. üç şundan dolayı dahil. Köşeli parantez. Ama ve lakin dedik ki şu mutlak değerli ifadede kardeşim bir dakika dedik. Olmaz dedik. Olmaz. Bak şuradan bundan dolayı olmaz dedik. O zaman hemen hemen bunu siliyorum. Şöyle normal parantez yapıyorum. Ya da diyebilirsin ki hocam hayır ben bunu köşeli parantez yapacaktım da şöyle yapacaktım. Ya siz beni niye hemen yanılttınız hocam? Ben şöyle yapacaktım. Sonra fark üç diyecektim. E olur ama burada ekstra bir iş yapmış olursun. Gerek yok. iki üç açık aralığı dersen çok daha muazzam bir iş yapmış olursun. Müthiş bir soru, yorucu bir soru kabul ediyorum. Ama böyle eşitsizliğin böyle tam anlamıyla künhüne vakıf olmayı gerektiren bir soruydu. Şimdi bak gel bir tane eşitsizlik parabol var. Eşitsizlik sistemi. Bir de son bir tane daha sorum olması lazımdı herhalde. Evet, iki tane sorumuz kalmış. Bu iki soruyu çözüyoruz. Videomuzu tamamlıyoruz. Bak ne yapacaksın biliyor musun? Eşitsizlik parabolleri çizerken şöyle sanki hiç burada böyle şu taraf hiç yokmuş gibi sadece burayı konuşalım önce. Yani y küçüktür x kare artı dört. Bak bunun için ne yap biliyor musun? Git y eşittir x kare artı dört parabolünü çiz. Y eşittir x kare artı dört parabolünü çizersen x sıfır için y'yi dörte kesecek ve y sıfır için x herhangi bir değer almadığı için şöyle bir parabolden bahsediyorum.
Niye kesikli çizdiğimi anladın değil mi? Tabii ki anladın ya. Ben anlamasam bile sen anladın. Niye? Çünkü burada eşitlik yok. Tamam, bunu çizdim. Şimdi bunun hangi tarafını tarayacağıma karar vereyim. Bak, hangi tarafını tarayacağıma nasıl karar veriyorum biliyor musunuz? Bu parabol sıfır sıfırdan geçmiyorsa her zaman sıfır sıfırı kobay olarak kullanabilirsin. X yerine sıfır, Y yerine sıfır yazdım. sıfır dörtten küçük mü çıktı? sıfır küçüktür dört. Evet. sıfır dörtten küçük çıktığı için diyorsun ki ben bu sıfır sıfırı demek ki bu parabolün, parabolün doğru tarafında almışım. Yani bu parabolün şöyle alt tarafını tarayacaksın. Tamam. Yani sadece soru şu olsaydı cevabımız bu olacak. Ama ben bir şey daha iliştirmişim buna. Demişim ki bir de şu var. X kare eksi bir küçük eşittir y demişim. Yine bunu çözmek için y eşittir x kare eksi bir parabolünü git normal bir şekilde çiz. X'e sıfır verirsem y'yi eksi birde kesen bir tane parabolden bahsediyorum. Şöyle. Şöyle bir parabol diyelim. Şöyle. Neyse. Ha, şu eksi bak bunu normal çizdim. Dikkat ettiniz mi? Tabii ki ettiniz. Şöyle. Şöyle. Neyse bunlar bir yerde kesişir. Orası çok önemli. Kesişir kesişmez. O bize enterese etmez. Böyle çizdik mi? Çizdik. Bu arada kesişip kesişmediklerine şöyle karar verebilirsin. Bu iki parabolü birbirine eşitlediğinizde x kare eksi bir eşittir x kare artı dört. X kareler gider. Eksi bir eksi dörde eşit olmadığı için bunlar hiçbir zaman kesişmez bu paraboller demek, tamam mı? Böyle giderler, böyle sonsuza kadar açık kollarına giderler. Neyse. Ee, şimdi burada hemen bu sıfır sıfır kobayını kullanmaya devam ediyorum. sıfır sıfırı kullan. Eksi bir küçük eşittir sıfır. Bak sıfır yazdım, sıfır yazdım. Eksi bir sıfırdan küçük ve eşit midir? Evet. O zaman sıfır sıfırın bulunduğu taraf doğru taraftır dersin. Burayı tararsın. İşte benim eşitsizliğimin çözüm kümesi iki parabolümün arası. Yukarıdaki parabolün kesikli, bu parabolün de normal olduğunu lütfen aklından çıkarmıyorsun. Tamam mı? Tamam. Şimdi geldik bak son soruya. Bu da on numara müthiş bir soru. Yine benzeri Ö A B T'de çıktı. Yani öğretmenlik alan bilgisi sınavında çıktı. Size de çok rahatlıkla gelebilecek bir soru tipi. Bak. Eşitsizliğin gerçel sayılar kümesi üzerindeki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Ha, bu işin içinde bir mutlak değer var. Bak bir önceki soruda dedim ya hani mutlak değerli ifadeleri ben hiç karıştırmıyorum. En son değerlendiriyorum dedim. Ama buradaki ifade çarpım durumunda, mutlak değer çarpım durumunda ya, sadece işaret belirlemeye yarıyor. Ama şu son soruda mutlak değer biraz böyle işlemin içerisinde boğuluyor. Dolayısıyla bunu mutlaka öyle en son değerlendirme olmaz. Bunu hatta en başta değerlendireceğiz. Nasıl? Şöyle. Diyeceğim ki mutlak değer x ifadesi nedir? X'in işaretine bağlı olarak mutlak değerin dışına çıkar bu ifade.
X küçüktür sıfır dediğimde ne oluyor acaba? X'i sıfırdan küçük aldığımda burası eksi x diye çıkacak. Bunu unutma. Yani x kare eksi eksi x bölü x küçüktür bir bölü üç oldu mu? Oldu. Sonra bir tık devam edelim. Burası ne olur? X kare bölü x eksi eksiye bölümü şey, eksi eksi çarpı artı x bölü x küçüktür bir bölü üç. Şimdi normalde eşitsizliklerde sadeleştirme yapmayın diyoruz. Yapmayın dememizin sebebi ne? Oradaki ifadeler sıfır olursa eğer paydadaki ifade ve paydaki ifadeyi sıfır yapan ifadeler olduğu için sadeleştirme sıkıntı teşkil eder. Ama şu x'in ben sıfır olmadığını artık biliyorum. Çünkü sıfırdan küçük aldım ya. Burada çok rahatlıkla sadeleştirme yapabilirsin. Yapınca burada x kalır. Burada bir kalır. Küçüktür. Bak bu birdir. Bu biri diğer tarafa atarsan bir bölü üç eksi bir olur. Yani x küçüktür. Buradan eksi iki bölü üç. Bak x'imiz eksi iki bölü üçten küçük. Ama burada ne demişim? Sıfırdan küçük demişim aynı zamanda zaten. Dolayısıyla eksi iki bölü üçten de küçük oldu. Bak bu sıfırdan küçük demiş. Biraz daha alanı daralttık. Yani eksi iki bölü üçten küçük. Bak böyle yapayım. Çözüm kümesini şöyle alacağız. Şurası sıfır olsun. Eğer x'i sıfırdan küçük alırsam eksi iki bölü üçten küçük kalıyormuş. Eksi iki bölü üçten küçük. Şöyle içi boş. Bu tarafa doğru bunların hepsi sağlarmış. Tamam, bu dursun. Sonra geliyorum x büyüktür sıfır diyelim. Tabii büyük eşitliği koyacağız bu sefer. Büyük eşittir sıfır diyeceğiz ama şu olduğu için, şu paydada sıfır e, x olduğu için şu eşitliği almama gerek yok. Peki büyüktür sıfır dediğimde burası pozitif çıkacak. Pozitif çıkarsa x kare eksi x bölü x olacak. Küçüktür bir bölü üç. Buradan x kare bölü x eksi x bölü x'ten bir küçük bir bölü üç. Bir tık daha ilerleyelim. Şurayı tekrar sadeleştirirsem x küçüktür bir bölü üç artı bir. Burayı çarparsak eğer şöyle x küçüktür dört bölü üç mü olur? Tamam, bak şimdi. Bu diyor ki kardeşim şurada bir tane dört bölü üç olsun. X'iniz şöyle yine içi boş. dört bölü üçten küçük. dört bölü üçten küçük ama nereye kadar? Sıfırdan büyük olana kadar. Yani şu aralık. Yani ne oldu benim o zaman çözüm kümem? Eksi sonsuzdan eksi iki bölü üçe. Bak eksi sonsuzdan eksi iki bölü üçe. Sıfırdan dört bölü üçe. Sıfırdan dört bölü üçe ve E şıkkı oldu. on numara beş yıldız bir soru daha. Eşitsizlikleri hallettik. Lütfen kendiniz biraz daha eşitsizliklerle alakalı soru çözün. Eşitsizlikler önemli. Her yıl mutlaka sınavda neredeyse soru gelen bir konudur. Siz önemseyin. Ö S Y M önemsiyorsa siz de önemseyin. Çünkü gelirse takır takır yaparsınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Audio Jungle.